Geçenlerde odamdan çıkarken bir şey fark ettim. O da ne? Bomboş duvar. Skandal! Oysa diğer koridoru o kadar güzel yapmıştım ki kendimce. Bu duvar böyle boş kalmamalıydı. Giydim hemen tulumumu. Hadi değişime başlayalım. İşe çok uygun fiyata aldığım çıtaları yapıştırmakla başladım. Bu işlemi birkaç kere yapmıştım. O kadar kolay ki ölçünü al, yapıştırıcını sür ve duvara yapıştır. O yüzden bu kısmı biraz hızlı geçiyorum. Çıtalar hazır olmuş. on aydan geçti. Sırada boya işlemim var. Hangi rengi kullandığımı sormayın. Elimde kalan boyaları karıştırarak bir renk elde ettim. Geldik en sevdiğim kısma. Bunun için çiçekli bir stencil kullanacağım. İhtiyacım kadar rölyef pastayı bir kaba koydum ve çıtaları boyadığım boyadan içine katıp iyice karıştırdım. Stencil'ı duvara kağıt bantla sabitledim. Hazırladığım rölyef pasta ve boya karışımını dikkatlice stencil'ın üzerine sürdüm. Kalın olmasını isterseniz birkaç kat sürebilirsiniz. Rölyef pastanın kurumasını beklemeden stencil'ı kaldırdım. Bu şekilde duvarda üç boyutlu bir çiçek görüntüsü oldu. Bu işlemi uygularken mutlaka üç dört modelde bir stencil'ınızı yıkayın. Bu şekilde üç boyutlu çiçekler elde edeceksiniz. Bu görüntü eski duvar kağıtlarını da andırıyor. Ben bayıldım. Şimdi sıra süslemede. Fethiye'den aldığım ve çok severek kullandığım bu duvar dekorları tam da buraya göre oldu. Peki siz bu uygulamaları beğendiniz mi? Boş duvarlarınızı siz de bu şekilde değerlendirir misiniz? Yorumlarda buluşalım.